Evet arkadaşlar, bu videoda zeytin çırpma makinesini nasıl kullanılır onu göstereceğim sizlere. Evet, bu cihaz 12 volt traktör aküsüyle çalışıyor. Burada devir ayarı var. Ben en son devirini getirdim. Şimdi artı eksi kablolar var. Bu kırmızı olan artı, bu eksi kablosu. Cihazı buraya yerleştiriyoruz. Cihazı yerleştirdikten sonra marş dinamosuna gelen kabloyu buluyoruz. Artı kutbunu bağlıyoruz. Şasi alması için de eksi kutbunu buraya bağlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi elektrik geldi. Kablosu ortalama 20 metre. Kabloyu bağlayacağız. Kablo prizini taktım. Makinemiz bu. 12 voltla çalışıyor. Şimdi başlayacağım. Zeytinlerimiz Trille zeytini. Evet, gördüğünüz gibi gayet başarılı. Az bir şey kalıyor. Onları da tarakla indiriyorum. Buradan kapatabilirsiniz düğmesinden. Uzatması var. Uzatabiliyorsunuz. Bu şekilde uzun olan dalları rahatlıkla erişebiliyorsunuz.
Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde kullanılıyor zeytin çırpma makinesi. Sizler de böyle kendiniz çırpabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.